Bismillah velhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Muhterem izleyicilerim, bugünkü sohbetimizde bir kimseyi, bir Müslüman bir kimseyi İslam'dan, dinden çıkaran, hatta Allah muhafaza küfre götüren bazı kelimeleri ele alacağız. Çok hassas, çok ciddi bir konudur. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar, ahir zaman fitnelerinden bahsederken, kişi diyor Peygamberimiz, sabahleyin evinden mümin olarak çıkar, akşam eve döndüğünde kafir olarak dönecektir. Şimdi bu hadise baktığımızda bu işin ciddiyetini daha iyi anlayacağız. Akabinde devam eden sözlerden örnek vererekten, e, mesela bir insan bir ortamda bulunduğu zaman bilmeden veya bilerek ağızdan bir şey çıktığında o çıktığı cümlenin Allahu Teala'nın gazabına e, denk geleceğini hesaba katmalıdır. Ve bir insan bu kelimeleri söyleyerekten e, sonra küfre, küfre girdiğini e, fark ettiği zaman anında tövbe etmeli, şehadet kelimesi getirmeli ve e, ciddi bir duruma karşı karşıya olduğunu bilmelidir. Şimdi o kelimelerden bazı örnekler vereceğiz size. Bir, bir insan bir kimseyle münakaşa ettiğinde, tartıştığında veya kavga ettiğinde o esnada haşa Allahu Teala küfrederse veyahut da ona dese ki Allah bile gelse seni beni elimden alamaz derse şayet bu adam direkt küfre girer. Mukaddesatlara küfrederse, Allah'a, peygambere, kitaba, Kabe'ye bunlara küfrederse o kişi direkt küfre girer. İkinci bir maddemiz, ikinci sarf edilen bir cümle. Bir insan bir işi, yani bir işi sen yapmışsın diyorlar onun muhatapları. O ise diyor ben bunu yapmamışım. Tartışma esasında dese ki eğer ben bu işi yapmışsam kafir olayım. Haşa sümme haşa. Ben bu işi yapmışsam kafir olayım derse ve hakikaten o şahıs o işi yapmışsa o kişi küfre girer. Veyahut da ben bu işi yapmışsam Hristiyan olayım, Yahudi olayım derse şayet Allah muhafaza o insan o cümleden sonra ve o işi, o eylemi yapmış ise şayet direkt o din, İslam dininin dairesinden çıkmış olur ve başka bir dine mensup hale gelir. Otomatikman o şahsın hemen şehadet kelimesi getirmesi gerekiyor. Ve işin en zor tarafı da küfre dönen bir insan, mürtet olan bir insanın geçmişte yapmış olduğu ibadetler de tamamen sıfırlanıyor. Artı eşi ondan boş oluyor. Çok sıkıntılı durumlar karşı karşıya kalabiliyor. Üçüncü bir, e, üçüncü sarf edilen cümleye geçeceğiz. Bir kimse Durumu mesela maddi olarak fakir bir insandır. Buna isyan etse, dese ki Allah şu şu şahıslara zenginlik veriyor, mal veriyor, mülk veriyor. Bana niye vermiyor? Ben halbuki Allahu Teala'ya çok ibadet eden bir kulum. Burada adaletsizlik yok mudur? Haşa, burada Allahu Teala'nın adaletinden şüphe duyup Allah'ın adaletini yargılamaya kalkışan kimse de küfre girmiş olur. Allahu Teala zenginliği, fakirliği kendisi tecelli ediyor. Kulları arasında bölüştürüyor. Kimin kime, kim kime ne kadar müsaittir, ne kadar layıktır Allahu Teala onu ayarlıyor. Lakin bizler e, bu zenginliğin verdiği o şaşalı hayata özenerek Allahu Teala'nın adaletini sorgulamaya kalkışıyoruz. Eğer bir fakir bir kimse Allah'ın Allahu Allahu Teala zenginlere veriyor, bana niye vermiyor, burada adaletsizlik var derse şayet o da aynı şekilde küfre girmiş oluyor. Arkadaşlar, bir de günümüzde en çok kullanılan kara mizah dediğimiz sosyal medyalarda bu çok kullanılıyor. İslami ritüellerle, İslami kutsal kutsiyetlerle alay etmek de e, bu da küfrün ayrı bir versiyonudur. Şaka da bile olsa, ya işte sıkıldı canımız sıkıldı espri yaparım dedik derse bile kesinlikle Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de diyor ki Tevbe suresinde, siz diyor Allah'la, kitabıyla ve peygamberiyle alay mı ediyorsunuz? Canınız sıkıldı diye siz haşa bunları kendinize haşa sümme haşa ağzınıza meze mi yapıyorsunuz? Orada Allah-u Teala bizleri direkt uyarıyor. Gelelim beşinci maddeye. Bir kimse bir Müslümana, yani inançlı, ibadet ehli bir Müslümana sen kafirsin derse şayet o kişi de o kafir değilse küfür dönüp ona iade edilecektir. Bununla ilgili Peygamberimizin de meşhur bir hadisi var. Buyuruyorlar Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki eğer bir, bir kimse bir Müslümana kafir derse şayet o kafir değilse küfür ona iade edilir. O şahıs küfre girer. Yani biz o kelimeyi çok basit görmememiz lazım. Yani bir insan eğer Allahu Teala'nın ibadetini ediyorsa, Allahu Teala yani Allahu Teala açıktan küfre e, inkar etmiyorsa, e, kutsiyetlere, imanı ilkelerine zarar verecek herhangi bir e, sözde ve eylemde bulunmuyorsa şayet bu adam Müslüman dairesi içerisindedir. Buna siz kafir derseniz şayet o küfür döner, size iade edilir ve siz orada küfre girersiniz. Başka bir madde arkadaşlar, doğuştan engelli olan birisine adam annesinden doğduğunda bir eli sakat veyahut da kötürüm, ayağında bir eksiklik veyahut da ekstra bir parmak veyahut da ne diyeyim yani artık biz bununla ilgili bir sürü örnek verebiliriz. O şekilde doğum yapmış, doğmuş, dünyaya gelmiş. Başkaları bunu yani gırgır şamata mahiyetinde haşa imalat hatası diye bir cümle sarf ederlerse şayet o da insanı küfre götürür. İmalat hatası. Kim imal etmiş? Allahu Teala. Allahu Teala'nın yarattığına, yarattığıyla ve onun kudretiyle alay etmekle ilgili bir cümledir bu. Bunu söyleyen kimse direkt küfre girer.
Diğer bir maddemiz arkadaşlar, Allahu Teala'nın zenginlerden yana olduğunu iddia edenler var. Ya Allah bile baksana her şeyi zenginlere veriyor. Devletin dairelerinde onların yetkileri var. Mülki, yani her türlü kurumda sözleri geçerlidir. Allah Teala zenginlerden yanadır. Hep fakirleri eziyor. Haşa sümme haşa. Bu kelime de insanı küfre götüren bir cümledir. Allahu Teala hiçbir şekilde hiç kim, yani Allah'ın Rahman sıfatı gereği tüm kullarını eşit şekilde kim çalışır, kim çabalarsa Allah ona verecektir. Ha bazen de zenginliği dilediğini veriyor. Kimse çabalar, çalışır ama vermez. Şunu dikkatli <clears throat> kullanmamız gerekiyor. Bir insan Allahu Teala'nın dahi zenginlerden yana olduğunu iddia ederse orada Allahu Teala'nın bir nevi adaletsiz olduğunu, haşa zalim olduğunu, fakirleri gözetmediğini iddia etmek anlamına gelir bu cümle. Bu cümlede kişiyi küfre götürebilir. Değerli kardeşlerim, son bir maddemizde bir kimse helal olan bir şey haram derse veya haram bir şey helal derse de aynı şekilde küfre girer. Örneğin misalen bugün en çok kullanılan tabir faiz. Faizle ilgili ya iş efendim zamanında başka çaresi yok, faiz helaldir derse şayet küfre girer. Ha faiz haramdır ama ben zor kullanıyorum ve kullanmak zorundayım. Neyse artık derse sıkıntı yok. Fas, ha sıkıntı yine var. Fasık olur ama kafir olmaz. Lakin bu haram olan bir şey helal statüsüne koyup onu sarf ederse ve onu kullanırsa küfre girer. Yüce Allah Teala bizi bu türlü e, hassas kelimelerin kullanımından muhafaza buyursun. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.